Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bu yıl bahçeme bal kabağı ekmedim. Çünkü bal kabağı çok yayılıcı bir bitki. Bahçemin de belirli bir hacmi olduğu için, bu hacimde de diğer bitkilere yer ihtiyacı olduğu için bal kabağını bilerek ekmedim. Ama bir şekilde tohumun bir tanesi toprakla buluşmuş ve kendiliğinden çıktı. Nanelerin bulunduğu alanın içinden çıktı. Ben de hiç dokunmadım. Çünkü o civara kök kabağı ekmiştim. Kök kabaklarından bir tanesidir diye düşünüyordum. Ama bu yıl ektiğim kök kabaklarının hiçbir tanesi çimlenmedi. Sonra o kabak büyüdüğünde bal kabağı olduğunu anladım ve bahçemi çevreleyen çitlerin üzerine sarılarak yayılmasını istedim. Sadece o kendiliğinden yetişen bal kabağından iki tane bal kabağı aldık. Şimdi onları yakından görelim ve o bal kabaklarının hasatını yapalım. Evet arkadaşlar, burası benim nanelerimin bulunduğu alan. Şurada gördüğünüz gibi bal kabağı tam şu noktada çimlenmiş. Görüyorsunuz gövde kalınlığını. Ve buradan hemen üç beş dal yaparak bu tarafa doğru büyüdü. Ben de çitlerin üzerine aldım. Ve çitlerin üzerinden büyüterek çitlerin sonuna kadar uzadılar. Şimdi o tarafa doğru yaklaşmak istiyorum. Görüyorsunuz. Bahçe çitlerin üzerinden ve en sona doğru iki tane güzel büyük meyve yaptılar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada iki tane bal kabağı meyvemiz var. Artık hasat olgunluğuna geldiler. Şimdi onları hasat edeceğim. Kabaklarımız burada. Şu şekilde uç sürgününü uzaklaştırdım. Ve birinci kabağımız burada. Arkadaşlar, kesmeye bile fırsat vermeden kendiliğinden koptu. Gördüğünüz gibi kabağımızın bir tanesini kendiliğinden hasat etmiş olduk. Şimdi diğer kabağı keseceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun da sap kısmı tamamen kurumuş ve kopmaya çok müsait. Evet, gördüğünüz gibi bunun da hasatını gerçekleştirdik. Ve hiç kabak yetiştirme planımız yokken iki tane kabak sahibi olduk. Arkadaşlar, gördüğünüz kabaklarımızı yakından ellerimizle hasat ettik ve kendi gelen kabak bunlar. Çünkü biz ekmeyle hiç uğraşmadık, büyütmeyle hiç uğraşmadık. Naneler sulandıkça kabak da sulandı. Kendiliğinden büyüdü gitti ve bize çok güzel iki tane meyve verdi. Arkadaşlar, bu kabaklar çok dayanıklı kabaklardır. Gölge ve serin bir ortamda Mayıs ayına kadar hiç bozulmadan durabilirler.
Ama bunların Mayıs ayını görebileceğini pek tahmin etmiyorum. Çünkü iki tane üretebildik. Bunlar kışın tatlıya dönüşerek sofralarımızı süsleyecek inşallah. Dediğim gibi kabak bitkisi çok yayılıcı bir bitkidir. Ve sınırlı bir alanda küçük hobi bahçesi yapmaya çalıştığımız için maalesef bu yıl kabağa yer ayırmadık. Ama kendiliğinden düşen bir tohum bizi mutlu etti. Güzel bir sonuç verdi. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.